Tabii ki de Özcan oyuncuları biraz Yani
Sekiz. Ha, saat sekizmiş ya. Sekiz buçukta gidiyoruz. Yarım saatimiz var.
Kardeşim saat yedi el saat yedi kırk.
İyi o zaman. Şimdi hemen kahvaltı yapalım.
Çocuklar ben şimdi kahvaltıyı hazırlıyorum. Bekleyin. Kardeşim biz okul günü pembe giyecektik ya, pembe giyin.
Tamam. Ben pembeyi çok sevdiğim için bana göre giyinelim.
Tamam kardeşim. Saçı bir şey yok. Saçımızı değiştirmeyelim. Saçımız güzel.
Ee, şimdi pembe olarak arıyorum kardeşim.
Pembe bir tac var, onu takalım mı?
Senin burada bir şey söylemene gerek yok tabii ki de.
Onu ben de takacağım zaten.
Mağlubiyetler karışık.
Hmm, bu pijama gibi hepten.
Erteleyebilseydi karşılaşmayı, ertelemedi.
Bu nasıl?
Kurallar belli bir çizelge maçı biraz erteleyebilseydi birkaç gün, en azından bir hafta öteleyebilseydi
Ben de şu an pembeli pembeli bir şeyler arıyorum.
Ya bu siyahlar sayılır mı kardeşim?
çok farklı bir karşılaşma izleyebilirdik. Peki normal sezona dönecek olursak dokuz karşılaşmadan yirmi yedi galibiyet gerçekten işte Avrupa'dan bahsediyoruz, sıkışık maçlardan
Sayılır kardeşim de ben de şu an başka bir şeyler arıyorum. Onlar güzelse sen
Kardeşim.
e, takımdan bahsediyoruz.
istersen onları giyeriz.
Gerçekten çok güzel bir istatistikti. Peki normal sezonun geri kalan normal sezonu nasıl değerlendirirsin?
İyi tamam ya.
Ve sen beğeniyorsan tabii zorlamıyorum ben seni.
Ee, şöyle daha iyi olabilir miydi? Aslında evet. Yani kağıt üzerinde otuz maçta yirmi yedi galibiyet çok iyi görünüyor ama önümüzdeki yirmi iki maç var.
Evet. Ben zaten şey, kıyafet seçiminde çok zor.
Ee, Vakıfbank Çünkü diğer iki maç Vakıfbank'ın e, maçlarıydı.
Aa evet, etek de, etek de giyelim. Ben şu an üstündekini arıyorum.
Ve Vakıfbank'ı gerçekten çok güçlü bir rakip. Ee, ki o maçların iki, e, ikisinde birinde elimizden
Ama bulamıyorum.
Üstümdeki şey yerinde kardeşim.
birinde biz hani gerçekten kendi oyunumuzu oynayamadık. Ee,
Ee, biraz biraz aşağılara in.
evet, evet.
Hani Eda ben şöyle bir şey giyiyorum ya.
Daha büyük bir direnç göstermiştik.
İşte onun tam üstündekinin yanında.
Hani orada bir sakatlık oldu. Ve zaten sezon genelinde öyle bir yerlerde böyle sakatlıklar oldu ki işte kadroları da oldu.
Bakıyorum şu an. Ona da rastlamadım.
Örnek veriyorum Nisan maçında işte Naz yoktu, Bahar abla yoktu.
Hmm.
Etek olarak en alta gidebilirsin.
Kendi yolumuzda biz hazırız. Saçlarımız da hazır. Elidor.
Allah Allah. Nerede bu iş ya?
Bir tecrübe. E, o anlamda çok sıkıntısını yaşadık yani. Evet, yani sezon aslında e, tüm üç üç günde de maç oynadık.
Ben de şu an başka pembeler arıyorum.
Gerçekten bu sezon baktığımızda hiçbir sezona benzemiyordu.
Kardeşim bulamadım ya.
E, ve o kadar yoğundu ki üç gün sene hani bir sonraki maçı düşünmek vardı.
Tamam kardeşim. Ben en alta gidiyorum. En altlarda.
O üç gün sonra bir sonraki maç vardı.
Kardeşim en altlarda bir sürü pembeli pembeli şeyler var.
E, ve oynama temposu aslında onu iyi idare etmeyi başardık. Çünkü hem vücut anlamında hem mental anlamda kolay değil.
Neyin en altında, eşya yerinin mi?
İki gün önce kaybedip iki gün alıp başlamak.
Hayır.
Ee, işte dediğim gibi zorlandık.
Kardeşim bak pantolon yerine git.
Vakıfbank maçları da e, olabilirdi.
En alta git.
Ama Vakıfbank güçlü bir rakip.
Bu nasıl?
Ona saygı duymak gerekiyor.
Aa, bunu ben çok beğendim. Üstümdekini çıkarırsam evet çok güzel olacak. Üstüm üst...
Kardeşim biraz hızlıca yukarıya çık. Böyle bir sürü pembeler var. Bak göstereyim. Mesela şu var.
Tamam giydim. Giydim kardeşim.
Pembe olarak bu var. Bu var. Hepsi birbirine yakın.
Ee, şimdi o pembe tacı şey yapacağım. Bunu çıkarayım.
Benim benim balkonum. Benim odadan ablamın odasına.
Kardeşim ben üst olarak bunu beğendim.
Bak mutfaktan oturma salonundan kapı balkonu.
Yani istiyorsan sen de sen de beğendiysen giyebilirsin.
Orta odadan orta balkonu. Mutfak her odanın bir balkonu var. Ama
Bu sene de aynı sakatlandıktan sonra forma şansı buldum ve e, benim için kolay değildi.
tek kusur ortadaki ha bu odaların olsun.
Çünkü bir buçuk sene ne kadar
Hmm.
Benimkiler büyük de tabii.
olsam da yani sağ bir anda hani böyle bir durumda sahaya girmek ve bu sistemde oynamak gerçekten kolay değil.
Büyük Orayı büyük salon, burayı gündelik salon.
E, bu dediğim işte iki kişi manşet olsun, yani bu kolay bir şey değil.
Çocuklar odasıyla kendi odamın oluyor. Tamam.
Öyle değil, kolay değil yani.
Evet, yani büyük bir sorumluluk gerektiriyor bu takımda libero olduğunu, bu sistemde oynadığını.
Bireysel spor.
Kardeşim o tacı nereden aldın?
E, bence yani başta kolay değildi benim ama tabii insan aç da olunca oynamaya ben en iyisini yapmaya çalıştım.
Şapka yerinde ise bulamadım. Gözlük yerine bakayım.
Şapka yerinde kardeşim bak.
Anlamda da zaten oynadıkça insan kendini buluyor.
En üste çık biraz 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 biraz.
Ee, tabii bazı zamanlar düşüşler oluyor, işte yorgun oluyorum, bazen değil.
Yani birazcık fazla aşağı in.
Ama hani verdiği bir şey
Böyle pembeli bir şeyler görürsen yani tacı orada zaten.
Tekrar kalkmaya çalışıyorum. Ben kendi adıma da. Ee, ama ben kendi adıma
Kardeşim ben bunu takacağım o tac yerine.
e, o yüzden kendi adıma çok mutluyum.
Tamam ben de takayım o zaman.
Bu süreçte gerçekten takip edebilecek bir e, süreç yaşadın performans anlamında.
Bu havalı duruyor.
Yani on altı takımından bahsediyoruz. üç günde bir oynanan karşılaşmalardan bahsediyoruz. Yani neredeyse maç kaybetmedik. Yani üç maçta e, üzerine maç oynarsan nazar olmasın.
Hmm. Kardeşim niye üstünü değiştirdin? Bence bu güzeldi.
E, inşallah da tabii e, önümüzdeki playoff Dünya son karşılaşmasında Eczacıbaşı maçında çok iyi bir performans sergileriz.
Ya neyse kardeşim ya zamanımızı alıyoruz. Saat sekiz on olmuş. Yani neredeyse yirmi dakikadır bununla uğraşıyoruz ya.
Peki e, üç yıl artık Eda Tuğba'yla Ee, Eda hala üç yıl
İkiz oldu.
Arkandaki kardeşim arkandaki olsun mu?
daha Fenerbahçe'de kaptan olarak görev yapacak. Ee, yani yıllardır tanıyorsun. Ee, işte bu burada
Yok kardeşim de kardeşim bak yirmi dakika geç kaldık. Annemiz de yemeği hazırlamıştır.
düşüncelerini almak isterim.
Çocuklar, çocuklar.
Neler söylersin? üç yıl daha sözleşme için Eda
Ya
Tamam gidiyoruz anne.
tamam geliyoruz. Ben çantamı takayım.
Hı hı.
Ben de bir çantamı takayım hemen.
Tamam. Kardeşim ya saçını niye değiştirdin ki?
Neyse ben aşağıdayım.
Tamam.
Anne ben geliyorum. Ayla da gelecek birazdan. Çok özür dileriz. Seçim, eşya seçiminde biraz zorlandık da. Bu arada bugün çok güzel olmuşsun anne.
E, sağ ol kızım, sizler de. Anneciğim birazcık geciktik, özür dilerim. Ee, bir saçımı örer misin anneciğim? Tamam kızım. Öreyim. Yani örme de topla.
Üç yıl daha beraberiz.
Tamam kızım.
Evet.
<laughs> Çok güzel. İnşallah bir on yıl daha hep birlikte e, güzel başarılar elde ederiz.
İnşallah.
E, peki Melis, e, son olarak senin de antrenmanın var biliyoruz. E, fazla da vaktini almak istemiyoruz. Takım arkadaşların da yavaş yavaş <laughs> salona doğru giriş yapıyorlar. E, taraftara bir mesajın varsa, benim sormayı unuttum, senin söylemek istediğin bir şey varsa senin seni dinlemek isteriz.
Çok güzel yaptın anneciğim. Çok teşekkürler.
Ee, öncelikle tüm sezon bizi destekledi.
Bir şey değil kızım.
Ee, yani salonda olamasak da bizi desteklerini her yerde hissettik.
Kardeşim ben doydum.
O yüzden herkese çok teşekkür ediyorum.
Deminden biliyorum. Sen de ben seni bekliyorum. Ben televizyon izliyorum.
Ee, sezonun en önemli sürecine geldik.
altı yedi dakika son, pardon.
Olduklarını da biliyoruz.
beş dakika sonra.
Biz herkes için, e, bu kulüp için, yani için yapacağız.
Ay saat kaç? Kardeşim saat sekiz yirmi altı olmuş.
Ama biz de kazanacağız. Elimizden geleni en iyisini yapacağız.
Pardon on altı olmuş.
İnşallah en güzel şekilde sezonu bitiririz.
Anneciğim ben gidiyorum.
Size başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Fenerbahçe sahada görüşmek
Bay bay. Tamam kızım, ben sizi bırakırım.
Ben de gidiyorum.
Ee, hem sana hem de Fenerbahçe Opet'e başarılar diliyoruz.
Zaten ben de dans yerine gideceğim. Ben orada dansörüm.
Evet değerli izleyenler, Fenerbahçe Opet'in başarılı, başarılı
Dansör mü?
Anne.
liberosu Melis Yılmaz bizlerle birlikteydi.
Evet kızım, dansörüm ben.
Fenerbahçe'nin çekirdek ismi diyebileceğimiz bir isim. Bizlerle birlikteydi. Gündemi konuştuk. Hem e, takım içerisindeki şu anki atmosferi konuştuk ve önümüzdeki karşılaşmaları konuştuk.
İyiymiş anneciğim.
Yavaş yavaş da programın sonuna geldik.
Çocuklar binin, gidiyoruz.
Bir başka Smaçör programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Arkaya geçeyim ben de. Heh. Hepi, hepimiz oturduğumuza göre garajı da kapatalım. Hadi gidiyoruz çocuklar. Sizi ilk önce okula bırakacaktım.
Tamam.
Evet, okula gidelim. Heh, alo aşkım. Ben çocukları okula bıraktım. Sen de işe gidersin. Tamam. Evet çocuklar, geldik. Gidebilirsiniz. Tamam anneciğim, teşekkürler. Bir şey değil çocuklar.
Hadi hemen dolabımızdan eşyalarımızı alalım.
Kardeşim.
Evet kardeşim de. Bizim annemiz hani dansör ya. Dansör müdür nedir? İşte böyle o şeyler yani birazcık yani ne bileyim yani çok böyle güzel böyle açık açık giyiniyorlar yani.
Hastanede boş yatak olmadığı iddia etmiş, paylaşımlar yapmıştı Aslı.
Böyle biliyorsam yani şöyle sanki çubuk gibi bir şey var galiba, orada falan dönüyorlar ya. Çok bilmiyorum yani. Ben bazen bir şeyleri karıştırıyorum ama.
Resmen adamların önünde e, yani anladın sen.
Genç kadın umutla hastaneye yatacağım diye beklerken hayatını kaybetti.
Aa, evet ya. Aldatıyor falan olabilir. Ya neyse ya, çok iyi bir belki aldatmaz.
Aslı Öztakı'ndan kötü
Hadi matematik dersini.
Babamın şansı da çok kötü ya.
yaşamerdi. İzmir'de yaşıyor bu genç kadın. Bir takı tezgahı vardı. Takı satarak geçimini sağlıyordu.
Günaydın çocuklar.
On yıldır yaşam savaşı veriyor, bir tür romatizmal rahatsızlıkla mücadele ediyordu.
Günaydın öğretmenim. Ah, ben bir yerime gideyim. Evet çocuklar, bugün her zaman gibi Türkçe dersini yapacağız.
Aslı'nın durumu son bir ay içinde iyice kötüleşmiş, nefes darlığı çekmeye başlamıştı. üç ayda yirmi beş kilo verdi. Doktorun hastaneye yatması gerektiğini söylemişti ama Aslı'nın iddiasına göre hastanede boş yatak yoktu.
İlk dersimiz ve ikinci dersimiz Türkçe çocuklar.
Beklemesi gerekiyordu.
Altı ders sonra, yani okul bittikten sonra. Kardeşim, okul bitti, şimdi tahtadaki ödevleri yazalım.
Aslı otuz bir Mart gecesi evinde rahatsızlandı, hastaneye kaldırıldı. Ölüm ne burun burunaydı artık genç kadın.
Heh, geldim.
Sadece bir gün kaldı yoğun bakımda, hayatını kaybetti.
Ben sonunda bir...
Ben çekeceğim kardeşim.
Boş yatak yok iddiası üzerine İzmir İl Sağlık Müdürlüğü'nden açıklama
Hop çık.
Görüşürüz
geldi.
Bitti, sen de
Açıklamada Aslı'nın
öğretmenim.
çek bence, yapmaya gerek yok.
ölümünün yatak bulunmamasıyla ilgisinin olmadığı belirtilirken koronavirüs nedeniyle risk almamak için yatışının ertelendiği belirtildi.
Kardeşim.
Oy neyse aşkım. Ben şimdi çocukların okuluna gidiyorum. Hadi bay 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 bay.
Aslı'nın hayalleriyle birlikte geçimini sağladığı takı
Ay şu adam da çok
Bu işte bir
tezgahı da boş şimdi.
sapık ya. Ben bununla uğraşamayacağım gerçekten.
Arkadaşları tezgahını çiçeklerle donattı. Aslı'nın vedası belki yasa vurdu.
kardeşim. Ee, ilk annemizi yani gerçek annemizi izlediğimiz gibi bunu da izleyelim. Ve babamıza diyelim ki fotoğrafları atıp baba sen bir daha evlenme, biz annesiz de yaşarız diyelim. Çünkü aldığı, evlendiği bütün anneler kötü oluyor. Neyse annemiz geliyordur, yoldadır, bekle.
Ha gel.
Ünlü oyuncunun otuz beşinci doğum günü partisi bitti.
Heh. Hoş geldin anneciğim. Hoş geldiniz çocuklar. Çocuklar, ben size gerçek olarak bir şey anlatmak istiyorum.
otuz beşinci doğum gününü kutladı.
Ben biliyorsunuz ki dansörüm.
Oyuncunun doğum günü partisine sevgilisi Burak Yamantürk, Berrak Kıvanç Tatlıtuğ, Murat Dalkılıç gibi birçok ünlü isim katıldı.
Evet anneciğim. Yani ben öyle danslar yapıyorum.
Niye
İmza imzaya topladı.
Zaten oralarda hep böyle şey adamlar oluyor. Onlar da bana nedense öyle aşkım aşkım diyorlar. Ama ben sadece babanızı seviyorum, tamam mı? Tamam anneciğim.
Tamam anneciğim. Kardeşim seninle konuşmak istiyorum.
Tamam kardeşim. Çocuklar ben e, bir yemekleri yapayım, akşam yemeğini. Ondan sonra şey yapacağım. Ha. Ben kardeşim bir dur.
Kardeşim gel odamızda konuşalım.
Tamam kardeşim. Ne oldu kardeşim?
Bak annemiz duymasın ama kardeşim e, dansör olduğu için bugün dansör yerine gideceğiz, tamam mı? Ve orada neler olduğunu tümü tümünü öğreneceğiz. Ve orada neler olduğunu öğreneceğiz. Ondan sonra öyle zaten öyle kadınlar genellikle aşık oluyorlar ve kadınlar da biraz e, şey oldu mu kadınları kaçırıyorlar falan filan.
Sevgili izleyiciler, Alman polisi dehşet saçtı. Almanya'da yaşayan Alzheimer hastası altmış üç yaşındaki Türk vatandaşına
Annemiz aşık olabiliyor bazen.